Şimdi moda, tekstil ve konfeksiyon konuşacağız dedik. Türkiye moda, tekstil ve konfeksiyon sektörü son üç yıl içinde büyük bir krizin içinden geçiyor. Bu krizin atlatılmasıyla birlikte yeniden dengeler korunabilecek belki ama şu anda hala o krizin en doruk noktasındayız ve tekstil sektörümüz başta Laleli, Merter, Osman Bey olmak üzere bu piyasalarda ciddi bir hareketsizlik var, ciddi bir ciro kaybı var. Ama bunlara karşı geliştirilen bazı modeller de var. Bu modeller özellikle kriz zamanlarında çalışan modeller. Kriz zamanlarında yüzde yüze yakın kapasiteyle çalışıyor. Kriz olmayan dönemlerde, olağan dönemlerde yüzde yüzün üzerinde bir kapasiteyle çalışabilen modeller. Model şu, dünyanın pek çok ülkesinden, örneğin Rusya'dan, Ukrayna'dan, Moldova'dan, Özbekistan'dan, Kazakistan'dan, Türkmenistan'dan, İran'dan, Azerbaycan'dan müşteriler getiriyorsunuz alıcı kimliğiyle. Bu müşterileri Türkiye'de, Antalya'da ya da benzeri bir yörede misafir ediyorsunuz. Yiyorlar, içiyorlar, bir hafta tatil yapıyorlar ama bu arada da belli bir miktar alım koşuluyla, yani işte kişi başına on beş yirmi bin dolar alım koşuluyla hem tatil yapıyorlar hem de eğleniyorlar. Bu model çalışıyor. Kriz dönemlerinde daha iyi çalıştığı görüldü. Olağan dönemlerde kapasitenin üzerinde çalışabilecek bir modelden bahsediyoruz. Hatta bu modelin bazı komşu ülkeler tarafından da taklit edildiğine biz zaman zaman bazı şovlarda tanıklık ettik. Bu modelin yaratıcısı Dosso Dossi Yönetim Kurulu Başkanı Hikmet Eraslan bizimle birlikte. Hoş geldiniz. Hoş çok uzun tuttum ama modeli anlatmak istedim. Çünkü yani bilmeyenler açısından. Bir de siz anlatır mısınız? Yani model fikri nasıl çıktı? Bu yıl on üçüncü yılın, yılınızdasınız. Evet. yirmi üç kez etkinliği yaptınız. Bir de Victoria's Secret'ın kataloğundaki bütün mankenleri getirdiniz. Bu büyük bir başarı bence.
Evet.
Yani dünyada bir moda yaratımı anlamında ve işte bu, bu kalibrede mankenlerin çıktığı az sayıda şovdan bir tanesini yapıyorsunuz yıllardır.
Ali Bey, şimdi siz demin gerçekten çok e, güzel bir şekilde özetlediniz. E, Dosso Dossi Fashion Show e, artık Türkiye'nin e, yaratmış olduğu bir değer değil. E, bütün komşu coğrafyalarda, Avrupa'da izlenen, takip edilen çok önemli bir etkinlik. Modayı Antalya'dan başlatıyoruz diyebiliriz. Moda Antalya'nın e, bir e, turizm şehri olmaktan anılmasından ziyade bundan sonrasında bir moda şehri olarak da anılmaya başlanacaktır. Çünkü e, bizim e, yıllardır e, etkinliğimize Victoria's Secret'ın olsun, ayrıca da dünyada bilinen e, popüler ya da dönem dönem sansasyon insanlar, Anna Chapman gibi e, Rus ajan, Kızıl Ajan olarak e, adlandırılan hanımefendi biz yine e, podyuma çıkarttık ki o dönemler e, zor bir şekilde Amerika'dan Rusya'ya geçişi vardı e, ve Türkiye'ye getirerek podyuma çıkartarak bütün her yerde biz bu e, konu konuşulmuştu.
Meşhur bu Kızıl Ajan. Evet.
Yaptığımız etkinliğin başka ülkelerde duyurulabilebilmesi için E, en önemli e, faktörlerden birisi de bu getirdiğimiz mankenler. Çünkü e, dünyanın e, çok farklı bölgelerinde, bütün coğrafyalarında takipçileri olan insanlar. Moda endüstrisi bu giden e, kızların ne yaptığıyla ilgili, nasıl yaşadıklarıyla ilgili, neler giydikleriyle ilgili e, merak içerisinde. Biz de onları getirerek,
Tabii bir de milyonlarca sosyal medya takipçisi var.
evet,
Siz bunlara galiba Türkçe, İngilizce, Rusça, diğer dillerden mesaj attırıyorsunuz değil mi? Yani Türkiye'deyiz, şuradayız, şuraya gideceğiz diye bir etkinlik davetiyesi yapıyorsunuz. O etkinlik davetiyesiyle pek çok kesime ulaşabiliyor. Bir, yani sadece kendi çevreleri değil, aynı zamanda dünyanın pek çok bölgesine ulaşma imkanı oluyor.
bu dönem bütün getirdiğimiz selebritilere, top mankenlere attırdığımız tweetlerle, Facebook ve Instagram'larda attıklarıyla birlikte yaklaşık elli milyon insana ulaşmış olduk. Biz burada sadece tekstil ürünü satan durumda da değiliz. Türkiye gerçekten çok farklı bir süreçten geçen bir ülke ve ülkemizin özellikle şu dönemde turizmin de pazarlanması, tanıtılması da çok önemli. Dolayısıyla gelen kızların, top mankenlerin olsun, selebritilerin o gün Antalya'da ayak basmaları ülkemize ve Antalya'ya ayrıca da güven kazandırıyor. E, yaptığımız misyonun sadece ürün pazarlamak olarak bak, bakmamak e, gerektiğini düşünüyorum. E, Land of Legend, e, Rixos grubunun temasıyla ve orada gerçekten çok büyük bir tema parkı oluşturuldu.
Temasıyla.
Bu tema parkı içerisinde ortaklaşa e, belki de ilk defa Türkiye'de bu kadar e, top mankenin olacağı, selebritinin olacağı, yurt dışından gelen e, çok oligarkların, çok büyük e, iş adamlarının, hanımefendilerin olacağı büyük bir podyum hazırladık. E, Umut ediyorum ki hem satışta hem de tanıtımda çok önemli bir adım atmış olacağız bu vesileyle.
Bak Selçuk diyor ki, yönetmenimiz diyor ki neden sadece Ruslar diyor ya da Doğu Avrupalılar, Arapları getiremez misiniz?
Biz otuz iki ülkeden insan ağırlıyoruz. Sadece Ruslar, evet ağırlıklı olan Ruslar ama Dubai'den gelen var, İran'dan gelen var, İsrail'den e, müşteri ağırlıyoruz, Amerika'dan ağırlıyoruz.
Evet, yani evet, Körfez'den mesela e,
Ama genelde Türkiye'ye e, alışverişe gelenler e, işte genelde Rusya'dan, Ukrayna'dan, Azerbaycan'dan gelen e, insanlar olduğundan bizim onlara ulaşmamız daha kolay. Bu dönem yine bu sayıyı artırabilmek için, işte başka ülkelerden de insanlar getirebilmek için yüz seksen ülkede reklamlarımız dönüyor. yüz seksen ülkede kampanyası başlattık.
yüz seksen ülkede reklam kampanyası yürütüyorsunuz.
Televizyonlar olsun, sosyal medya aracılığıyla olsun, e, oradan getirdiğimiz gazetecileri ağırlamak olsun, billboardlarda olsun.
Billboardlarla olsun.
Bu vesileyle e, yeni müşterilere Dosso Dossi'yi tanıtmak. Çünkü formülün e, her çok anlaşılır olmadığını bildiğimizden, çok garipsendiğinden e, en azından bu kullandığımız mankenlerin e, ilgisiyle, onlara bakıştan biz de onları yakalarız diye e, umut ediyoruz. E, umut ediyorum yine sadece Rusların e, ve e, diğer e, komşu ülkelerden ziyade işte Endonezya'dan ya da Çin'den e, uzun zaman içerisinde onlardan müşteri e, toplamaya başlarız.
Evet, diyorsunuz ki orayla başladık. Yani Doğu Avrupa ile başladık ama yayılıyoruz.
Şimdi Orta Doğu, belki ileride Uzak Doğu'ya kadar da uzanabilir. Şimdi bu sene kimler var?
Kesinlikle.
Yani Victoria's Secret kataloğundan kimler geliyor?
Bu yıl Adriana Lima var. Daha önce de çıkartmıştık.
Evet.
Adriana Lima'nın yanı sıra Isabelle Fontana var. Isabel Goulart var. Anna Beatriz Baroş var. Ve Rusya'dan çılgın manken diye adlandırılan Vika, kendini gökdelenlerden sarkıtan bir hanımefendi bu.
Evet, evet, böyle biraz sıra dışı bir tip.
Sıra dışı bir kişi.
Bir de işte en güzel spor spikeri diye ünlenmiş bir, evet, bir Rus spikerden bahsediyorlar.
Victoria Lupereva var. FIFA'nın
Bunları da podyuma çıkaracaksınız.
bunları da podyuma çıkartıyoruz. Bunların olmasıyla birlikte e, biz Rusya'daki alıcıları, bu tür potansiyel olabilecek insanları da e, grubumuzun içine e, katmak amacında e, bu işleri yapıyoruz. Rusya'dan getirdiğimiz yine e, sanatçılarımız var. E, Dima Bilan, e, Baskov diye e, bilinen ve gerçekten orada popüler insanlar. Onları getirerek de yine aynı sosyal medya aracılıklarıyla e, müşterilere ulaşmış oluyoruz. Ve bu etkinlik e, umut ediyorum ki e, birkaç sene sonra e, gerçekten e, Türkiye'ye on binlerce e, müşteri kazandırabilecek e, bir güce e, ulaşmış olur.
Ee, Geçmiş yıllarda Tarkan da dahil olmak üzere pek çok yerli pop sanatçısını da çıkardınız. Mesela yani Tarkan'ın bu coğrafyada çok iyi tanındığını biliyoruz. Yani oralarda Tarkan'ın parçaları ezbere biliniyor.
Kesinlikle.
Gelecek yıllarda var mı? Yani bu yıl Haziran'da yapıyorsunuz değil mi? dokuz Haziran'da başlayacak.
sekiz on dört Haziran arasında yapıyoruz.
sekiz on dört affedersiniz, evet.
Ve tabii ki Tarkan bütün coğrafyada biliniyor. Yani getirdiğimizde
Tarkan bizim yetiştirdiğimiz yegane mega, mega star.
herkesin gönlündeki pop, popstar. Yani bir Rus'u getirdiğimizde işte Araplar olsun, başka coğrafyalardaki insanlar olsun çok anlamıyor bilir, çok o müziği beğenmeyebilir ama Tarkan geldiğinde inanın bütün coğrafyalardaki, bütün ülkelerdeki e, insanlar e, aynı e, ruhla, aynı e,
Aynen öyle. Yani bir Julio Iglesias ya da Marc Anthony gibi evet, bir evet, değer haline geldi. O yüzden Tarkan Japonya'dan Endonezya'ya kadar her yerde tanınıyor.
büyük bir marka artık yani. Türkiye'nin yetiştirmiş olduğu çok büyük bir marka Tarkan.
Peki şimdi şu e, Dosso Dossi Fashion Show'un bir e, sistematiğini anlatmanızı istiyorum.
Evet.
Üç grup var. Bir tanesi alıcılar.
Evet.
Bir tanesi satıcılar, bir de siz varsınız. Yani organizatör. Evet. Şimdi alıcı, satıcı, organizatör bir araya geliyorlar. Nasıl bir işbirliği kuruyorlar? Yani orada kim ne kazanıyor ve e, hangi avantajlar dolayısıyla bu etkinliğin içinde yer alıyor?
Şimdi bütün organizasyonu yapan Dosso Dossi bizler oluyoruz. Müşteriyi yurt dışından ağırlamak, bütün onları buraya getirerek bir haftalık bu konaklama olayını, sistemini oturttuk. Firmalarımızı, Türkiye'deki bütün bu üreticileri showroomlarımızı açarak, fuarlardaki gibi showroomlar açarak yine onların ürününü bizim garantörümüzde, garantirliğimizde satışını gerçekleştiriyoruz. Bütün firmalara biz minimum yüz bin dolar ciro yapabilecekleri taahhüdünde bulunuyoruz.
Gelen müşterilerden minimum on beş bin dolar alışveriş yapacakları bir akit imzalatıyoruz.
Evet.
Dolayısıyla iki tarafın da iş yapabilecekleri bir mevcut yapı oluşturduk. Ee, ama e, müşterinin muhatabı Dosso Dossi, firmanın muhatabı yine Dosso Dossi. İki tarafın da güven köprüsü durumundayız. Ee, herhangi bir sıkıntı olduğunda e, biz muhatap oluyoruz, biz sıkıntıları çözüyoruz. Malın e, gönderilişini tutun da paranın tahsilatına kadar bütün bu organizasyonu, bütün bu yükümlülüğü yapan Dosso Dossi ve e, dünyada da sadece bu sistem, bu şekliyle yapılışı sadece bizler tarafından yapılıyor. Türkiye'de de patenti e, yıllardır sadece bizler tarafından yapılan bir şey.
Peki bunu bir de diğer ülkelerde yapmayı düşünüyorsunuz ve kalıcı halde.
Evet.
Örneğin İtalya'da, yani İtalya İtalya'yı bildiğinizi biliyorum çünkü İtalyanca biliyorsunuz.
Evet. Evet.
Orada kalıcı hale getirmeyi düşünüyorsunuz. Orada acaba model nasıl çalışacak? Yani burada istediğiniz gibi çalıştı da orada istediğiniz model hayata geçirildiği takdirde istediğiniz sonuçları verir mi acaba?
Şöyle, biz tabii formül elimizde, nasıl yapılacağı konusunda artık bir sıkıntı yaşamıyoruz. Yıllardır bildiğimiz on üç senedir çok sıkıntılarını, iyi şeylerini yaşadığımız bir formül. Biz bunu istediğimiz yere aslında götürebilir, uygulayabiliriz. Yıllardır Türkiye'de yapıyor olmamızın sebebi, işte demin bahsettiğim Antalya'ya getirdiğimiz e, top modellerin, işte selebritilerin e, yaptıkları duyuru ve bundan vesile olsun ki elli milyon insan e, bunu duyuyor olması ve Antalya'ya e, göz atıyor olması. Bunların hiçbirisi başka bir ülkeye gitsin istemedik. E, yine aynı durumda duruyoruz. Biz bunu başka bir ülkede yapalım, e, bu gücü, bu tanın, e, bu reklam olayını başka bir ülkeye aktaralım e, niyetinde değiliz. Ayrıca da beş otel, otuz bin insan Ali Bey bu işten istihdam sağlıyor. Bunu başka bir ülkeye götürdüğümüzde e, ülkemiz için yapılan e, iyi bir şey olmayacaktır. Bunların da hassasiyetini güdüyoruz. Biz e, Moskova'da, C P M'de e, bir de Kaz- Kazakistan'da bir organizasyonun içerisinde yer alacağız. Dosso Dossi olarak. Yine evet. kendi kalitemizde, yine kendi formatımızda. Ama oradaki mevcut bir yapının içerisinde monte olarak e, onların yapısına e, uygun olarak yürüyeceğiz.
Uygun olarak yer alacaksınız.
Ama kendi formülümüzü Türkiye'nin dışına götürdüğümüzde işte bu bütün bahsettiğim reklamından tutun da çalıştırdığımız insan sayısına kadar hepsinden e, feragat etmek zorunda kalacağız. Biz de onu yapmak istemiyoruz.
Çok teşekkürler. Başarılar diliyorum Hikmet Bey size.
Ben teşekkür ederim.
Ve böylece bugünü noktalıyoruz. Haftayı da noktalıyoruz. Hepinize iyi bir hafta sonu diliyoruz. Hoşça kalın.